Frankfurt'tan başladığım İstanbul'a devam eden seyahatimin ilk ayağı olan, sadece durdurup pasaporta bakıyorlar. Avusturya'dan hepinize günaydın. Jet benzincisinden yazıyorum. Macaristan'a giriş yapacağız. Avusturya'ya girişte sıkı bir kontrol var. Banka kartıyla ödersiniz. Sağ taraftan gidildiğinde Romanya'ya, Röszke sınır kapısına ulaştım. Şans bugün benden yana. Sırbistan sınırına varmış bulunmaktayım. Subotica, Sırbistan'dan hepinize merhaba. Buyurun arkadaşlar, burası Avrupa Birliği ülkelerinden. Kar yağışı tekrardan başladı. Belgrad çevre yolundaki üçüncü tünele giriyorum. Çevre yolunda bitiremedikleri son kısım, biletimizin ücretini ödeyeceğiz. Belgrad gişelerine geldim arkadaşlar. Çevre yolunun otobana girişi daha detaylı bir şekilde paylaşıyorum sizinle. Hepinize canım Türkiye'mden iyi geceler. Hepinize merhaba. Hakan ben. Frankfurt'tan başladığım İstanbul'a devam eden seyahatimin ilk ayağı olan Almanya etabını şimdi tamamlamak üzereyim. Saat e, dört olmak üzere. Trafik elbette ki çok tenha. Tırlar haricinde neredeyse hiç araç yok. Şu an Almanya'dan tamamen çıktım ve Avusturya tabelasını görüyorsunuz. Gayet sakin, hava da çok güzel. İnşallah yol boyunca bu güzel hava benimle birlikte olur. Vatana sorunsuz bir şekilde varmak nasip olur. Birazdan Avrupa, pardon, Avusturya girişini sizinle paylaşacağım. Tekrardan merhaba. Saat dört on, dört on beş civarı. Almanya'dan Avusturya'ya geçişlerde herhangi bir sıkıntı yok. Sadece durdurup pasaporta bakıyorlar. Ondan sonra devam edebiliyoruz. Vinyetinizi isterseniz buradan alabilirsiniz, isterseniz takip eden benzincilerden satın alabilirsiniz. yirmi üç Mart Salı saat beş otuz. Avusturya'dan hepinize günaydın. Hakan ben. Avusturya'yı yaraladık sayılır. Hava gayet güzel. Bir derece ama gayet güzel. Kar yok, yağış yok. Yollar açık, tenha, ferah. Herhangi bir sıkıntı ya da inşaat, yol çalışması yok. Yaklaşık iki saat sonra Macaristan sınır kapısına varmış olacağım. Oraya gelmeden önce size bir benzinci tavsiye edeceğim. Hem yol üzerinde hem de otobandaki benzincilere göre çok daha uygun. Hem de e, tabii aracınızın deposuna bağlı ama Euro kullanan ülkelerden geliyorsanız, eğer orada aracınızı e, deposunu doldurursanız Macaristan ve Sırbistan'da tekrardan yakıt almak durumunda kalmazsınız. Böylece kur farkından ya da e, kredi kartı, banka kartı dolandırıcılığı riskinden de kendinizi korumuş olursunuz. Hepinize iyi yolculuklar. Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba, hepinize günaydın. Avusturya bitmek üzere. Şimdi size jet benzincisinden yazıyorum. Neden burada video çektim? Çünkü Macaristan'a girmeden önceki son benzincilerden biri. Ayrıca etrafında bir sürü market olduğu için kalan alışverişlerinizi, eksiklerinizi buradan tamamlayabilirsiniz. Burası maalesef Bulgar ve Roman çingenelerinin de çok uğrak yeri. Dikkatli olun buraya gelirseniz. Ama yine de gelmeye, uğramaya değer. Otobandan çıktıktan sonra sadece iki kilometre, yani büyük bir çıkış da yapmış olmuyorsunuz. Hemen yanında McDonald's da var. Yani hem bir şeyler yiyebilir, hem alışveriş yapıp hem de uygun fiyattan mazotunuzu, benzininizi alabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba, Hakan ben tekrardan. Avusturya'yı da bitirdik ve az sonra Macaristan'a giriş yapacağız. Yollar gayet sakin. Umarım herhangi bir soruna karşılaşmadan Macaristan'a gireriz. Yolda olan herkese iyi yolculuklar dilerim. Gördüğüm kadarıyla Macaristan'dan Avusturya'ya girişte sıkı bir kontrol var. Fakat ee, çok bir araç kuyruğu yok. Hepinizin bilgisine. Avusturya'yı geride bıraktık ve Macaristan'a girmek için sırada bekliyorum. Yaklaşık üç dört arabalık bir kuyruk var. Bu da birkaç dakikaya tekabül eder. Hepinize iyi yolculuklar. Macaristan'a sorunsuz bir şekilde girdim. Sınır gayet tenha. Sadece Avusturya girişinde hafif bir yığılma var. İster buradan, ister ilerideki benzincilerden Matrika, yani Macaristan için geçerli olan vinyetinizi alabilir, yolunuza devam edebilirsiniz. Arkadaşlar Macaristan'a girdikten sonra birçok noktadan Matrika ya da vinyetinizi alabilirsiniz. Fakat burada on üç, on dört, on beş euroya satılıyor. Haberiniz olsun. Eğer ilerideki benzincilerden alırsanız ve banka kartıyla öderseniz dokuz buçuk euroya geliyor. Arkadaşlar Macaristan'dan hepinize merhaba. Hakan ben. Yerel saat on otuz.
Gördüğünüz üzere hava gayet güzel, açık, herhangi bir sıkıntı yok. Budapeşte'deki çevre yolu haricinde herhangi bir yavaşlama dahi olmadı. Ee, ki o da herhangi bir trafik sıkışıklığı değil. Sadece birazcık yavaşlama oldu. Bir yoğunluk yok. Şimdilik her şey yolunda. Son yüz kilometre e, Röszke sınır kapısına. Umarım orada bir yoğunluk yoktur ve Sırbistan'a rahatça geçebilirim. Hepinize iyi yolculuklar. Hepinize tekrardan merhaba. Şu an Macaristan'ı bitirmek üzereyiz. Bu gördüğünüz kavşak sağ taraftan gidildiğinde Romanya'ya, düz devam edildiğinde Sırbistan'a çıkan kavşak. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra sanırım e, Sırbistan sınırına varmış olacağım. Yollar gayet açık, hava gayet güzel. E, sanırım eğer e, bir iki gün içerisinde buradan geçecek olan arkadaşlar varsa benzer bir hava e, onları bekleyecek burada. Çünkü hava durumu o şekilde gösteriyor. Sırbistan'dan size mümkün olduğu kadar fazla video yapıp göndermeye çalışacağım. Bakalım oradaki durumlar ne? Yol çalışmaları bitmiş mi? Belgrad'ın içi ne alemde? Çevre yollarındaki delikler ne alemde? Bakalım, görelim. Sırbistan Röszke sınır kapısına ulaştım. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, dört arabalık bir kuyruk var. Ki hiçbir şey yani. Sanırım beş on dakika içerisinde Macaristan'dan çıkmış olacağım. Röszke sınır kapısı, Macaristan çıkış, Sırbistan giriş istikametindeyim. Her yer çok tenha, gayet boş, gayet rahat geçileceğine inanıyorum. Umarım Sırp tarafı da böyledir. Arkadaşlar sınırı gayet kolay bir şekilde geçtim. Macaristan'dan Sırbistan'a. Aksi istikamette gayet sakin, görüyorsunuz. Hepinize yolculuklar. Şimdi Sırbistan'a geçiyoruz. Şans bugün benden yana. Macaristan'dan çıktım. Sırbistan'a girişte de önümde sadece bir araç var. Hava da gayet güzel. Hepinize iyi yolculuklar. Sırbistan Horgoş'tan hepinize merhaba. Macaristan'dan çıktık. Şimdi Horgoş, Sırbistan'a girdik. Gümrük kontrolü gayet kolay geçti. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Zaten öyle bekleme süresi de yok. Görüyorsunuz hava çok güzel. Öyle aşırı bir yoğunluk da yok. Zaten bu dönem kim gidip geliyor ki? Buradan yaklaşık beş yüz elli beş yüz seksen kilometre yolumuz var. Ondan sonra da Bulgaristan. Hepinize iyi yolculuklar. Sırbistan'dan haberleri bekleyin. Sırbistan'dan güneşli bir günden hepinize merhaba. Az önce Macaristan, Sırbistan, Horgoş, Röszke sınır kapısından geçip Sırbistan'a girdim.
Yol gördüğünüz gibi gayet tenha. Her iki istikamette de herhangi bir yoğunluk yok. Bir önceki videomda da gösterdiğim gibi karşı tarafta da aşırı bir yoğunluk yoktu. Yaklaşık beş yüz elli beş yüz seksen kilometre boyunca Sırbistan'ı geçeceğiz. Belgrad içinden ve Belgrad'ın çevre yolundan sizlere yeni videolarda göndereceğim. Burada bildiğiniz üzere otoban ücreti vinyet olarak değil, gittiğiniz mesafe başına hesaplanıyor. Türkiye'deki gibi. Onu da e, size kısaca tekrardan anlatacağım. Ve buradaki en önemli kurallardan biri de mutlaka ve mutlaka gündüz farınızın açık olması. Sırbistan Belgrad kavşağından hepinize merhaba. Size az önce çekmek istediğim fakat çekemediğim, maalesef polis geçiyordu yanımdan, Belgrad kavşağını göstermek istemiştim. Eğer sağ taraftan Zagreb havaalanı istikametine giderseniz şehrin içinden, eğer düz giderseniz çevre yolundan Niş bağlantısına ulaşıyorsunuz. Ben çevre yolundan gitmeyi e, tavsiye ederim. Çünkü gün içerisinde şehir içinde aşırı bir trafik yoğunluğu oluyor. Ayrıca bilmeyenler biraz karıştırabiliyor. Böyle e, bu şekilde Çaçak Niş istikametine giderseniz herhangi bir sorun yaşamadan gideceğiniz istikamete, yani Bulgaristan sınırına çok rahat bir şekilde ulaşırsınız. Bu yolu size detaylıca anlatmak istedim. Bakın burada bir sürü otobüs ve tır parkları göreceksiniz. Hatta şu sağ tarafta bir zamanlar İstanbul'da çalışmış halk otobüslerini de görebilirsiniz. Bunlar. Gün içerisinde burada yoğunluk oluyor. Ama gece hiçbir aydınlatma olmadığı için bilmeyen arkadaşlar birazcık sıkıntı yaşayabilir. O yüzden çok dikkatli gidin. Gördüğünüz gibi inşaat çalışmalar da var. Yani Allah korusun burada en ufak bir hata ya da uykusuz giderseniz çok riskli e, bir yolculuk yapmış olursunuz. Allah muhafaza. Tekrar merhaba. Belgrad çevre yolundayım. İnşaat elbette ki hala devam ediyor. Gördüğünüz üzere e, tek şeride düşürülmüş yol. Yoğunluk olmadığı için herhangi bir problem yok. Fakat buradan gece geçecek olan arkadaşlar çok dikkatli geçsin. Herhangi bir aydınlatma yok. Yukarıda gördüğünüz ışıklar bazen yanıyor, bazen yanmıyor. Her ikisine denk geldim. Yanmadığı vakit gerçekten çok tehlikeli. O yüzden buraları mümkünse gündüz geçmeye çalışın. Çevre yolun devamını sizinle paylaşmaya devam edeceğim.
Belgrad çevre yolunda bitiremedikleri son kısım maalesef burası. Hala yirmi otuz sene önceki güzergahın bir parçası. Tabii yol yapmak kolay değil bu tür ülkeler için. Ama sonuçta bıraktığımız yaklaşık her araçtan tek yön alınan on beş on altı euro burada yolları defalarca yapmaya demek ki yetmemiş. Tabelaları çok daha iyi takip edin. Her yerde e, Latin alfabesiyle yazmıyor. Kiril alfabesiyle de yazıyor. Aynen bu göbekte olduğu gibi. Görüyorsunuz, göbek çok da elverişli değil. Burada Niş tabelasını görüyorsunuz. Kiril alfabesiyle yazılı. Biz o istikamette devam ediyor. Aslında dümdüz devam ediyoruz hiç başka bir istikamete sapmadan. Bu yolu sonuna kadar getireceğiz. Çevre yolunun artık e, bitişine geldik. Sağ tarafta otobanı belki görebiliyorsunuzdur. Hatta sağımdaki büyük arazide e, buranın pazarı çok meşhur. Buraya artık Avrupa'nın neredeyse bütün pazarlarından toplama mallar gelir. Yiyecekten, içecekten, giyecekten, araba parçasına kadar her şey vardır bu pazarda. Ve otobana girmeden önce sağlı sollu park göreceksiniz. Ailenizle kalmaya çok çok müsait olmasa dahi en azından başınızın sıkıştığında çok kolay bir şekilde yardım alabileceğiniz sağ taraftaki ve hemen sol tarafta göreceğiniz tır parkları Türk tır parklarıdır. Bu yüzden burada sorun yaşamadan, e, güvenlik konusunda hiçbir problem yaşamadan konaklayabilirsiniz. Yemekleri fena değil, yalnız fiyatları tır şoförlerine ucuz, normal yolculara pahalı. Belgrad çevre yolundaki üçüncü tünele giriyorum. Bu tünelden sonra e, buraya kadar yollar nispeten iyiydi. Ama bu tünelden sonra yollar birazcık kötüleşiyor. Gece buradan dikkate, çok dikkatli geçin. Mümkünse Türk tırlarını takip edin. O zaman yanılmazsınız. Ve aydınlık vakitlerde geçerseniz de zaten yolunuzdan da şaşmazsınız. Tünelin hemen ardından bu şekilde bir yol geliyor. Maalesef tek şerit gidiş, tek şerit geliş. Çok sürmeyecek, on dakika falan böyle gideceğiz ama tabii ki yine de rahatsız edici bir yol. Bu yollarda çok dikkat edin. Bazen çukurlar oluyor. Bazen de tırlar üstünüze doğru sürebiliyor. Dikkatli gidin. Arkadaşlar, bu tesiste durabilirsiniz. Hem çok güvenli, hem McDonald's var. Bir şeyler atıştırabilirsiniz. İsterseniz çok temiz bir oteli var. Önünde de çok güzel bir steak restoranı var. Çok güzel bir yer, tavsiye ederim. Çevre yolunun artık e, bitişine geldik. Sağ tarafta otobanı belki görebiliyorsunuzdur. Hatta sağımdaki büyük arazide e, buranın pazarı çok meşhur.
Buraya artık Avrupa'nın neredeyse bütün pazarlarından toplama mallar gelir. Yiyecekten, içecekten, giyecekten, araba parçasına kadar her şey vardır bu pazarda. Ve otobana girmeden önce sağlı sollu park göreceksiniz. Ailenizle kalmaya çok çok müsait olmasa dahi en azından başınızın sıkıştığında çok kolay bir şekilde yardım alabileceğiniz sağ taraftaki ve hemen sol tarafta göreceğiniz tır parkları Türk tır parklarıdır. Bu yüzden burada sorun yaşamadan, e, güvenlik konusunda hiçbir problem yaşamadan konaklayabilirsiniz. Yemekleri fena değil, yalnız fiyatları tır şoförlerine ucuz, normal yolculara pahalı. Çevre yolundan otobana girişi daha detaylı bir şekilde paylaşıyorum sizinle. Sol tarafta bahsettiğim tır parkının girişi bu. Sağ tarafta burası. Niş tabelası Kiril alfabesiyle yazılmış. Dikkat edin. Ama buradan otobana giriyorsunuz ve buradan sonra Kapıkule'ye kadar komple otoban, herhangi bir sıkıntı yaşamadan devam ediyorsunuz. Hepinize hayırlı yolculuklar. Evet, meşhur Belgrad gişelerine geldim arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde buradan otoban biletimi alıyorum. Bakın düğmeye basmadan kendisi geliyor. Aracın plakası da ekranda otomatik olarak beliriyor. Yani plaka tanıma sistemi gayet iyi çalışıyor burada. Burası otobanın ikinci kısmı. Ve ee, Bulgaristan sınırına kadar otobana hiç ayrılmadan bu yolu takip edeceğiz. Bu yol üzerinde birçok Türk tesisi var. Dinlenip mola verebileceğiniz. Ayrıca size alternatif olarak çok da güzel bir tesis daha göstereceğim. Eğer bu yaz Türkiye'ye gidecekseniz o iki tesisten birinde durmanızı mutlaka tavsiye ederim. Subotica, Sırbistan'dan hepinize merhaba. Sırbistan'da diğer ülkelerde yaptığımız gibi vinyet, maut ya da matrika alamıyoruz. Sırbistan'da otoban ücretini gittiğimiz kadar ödüyoruz. Türkiye'deki gibi. Bu yüzden Subotica'dan başlayan, Belgrad'da biten, sonra Belgrad'da şu an inşası devam eden yol birleştikten sonra tek parça olacak ama sonra çevre yolunu geçtikten sonra yeniden bağlanan ve Bulgaristan sınırına kadar giden otobana iki kere ücret ödeyeceğiz. Biletimiz bu. Önceden Türkiye'de de bu şekildeydi. Belki hatırlarsınız. Ee, biletinizi kesinlikle manyetik hoparlör, cep telefonu bataryası, power bank yakınına koymayın. Bu bir size e, uyarım. Tavsiyem daha doğrusu. İkincisi de konvoy olarak giden arkadaşlar. Bakın e, biletlerin üzerinde araçların plakası var. Konvoy olarak giden arkadaşlar bazen bu biletleri karıştırıyor. Plaka tanıma sistemi olduğu için Varış noktasında, yani ödeme noktasında sorun çıkıyor. O yüzden biletinize sahip çıkın. Ayrıca hızınız da bu kart üzerinden ölçülüyor. Saat kaçta almışız? on iki yirmi altı. Eğer Belgrad'a, e, burada hız limiti yüz otuz. Eğer Belgrad'a çok hızlı gidersek verilen süreden erken varmış olacağız ve bu da bizim ne kadar hızlı gittiğimizi, ortalama ne kadar hızlı gittiğimizi hesaplayıp ceza kesecek. Bu sebepten Sırbistan Dimitrovgrad'dan hepinize iyi akşamlar. Belgrad gişelerinden giriş yapmıştık otobana, biliyorsunuz. Şimdi, e, biletimizin ücretini ödeyeceğiz ve artık beş dakika sonra da Bulgaristan sınırına varmış olacağız. Ücret on bir elli euro. beş buçukta başta ödemiştik. Ne etti? on altı on yedi euro etti. Thank you. Have a good evening. Yani, e, on yedi euro ile ülkeyi geçmiş olduk. Diğer ülkelere kıyasla yüksek bir miktar. Buralarda yol kenarlarında epey birikmiş kar var. Şimdi arabamızı birazcık düzene sokalım. Ardından Bulgaristan sınırına doğru ilerleyelim. Sırbistan sınırına varmış bulunmaktayım ve tek araç benim. Bir an önce Bulgaristan'a geçip inşallah Türkiye'ye kavuşurum, vatana kavuşurum. Arkadaşlar, Bulgaristan'ı gayet çabuk bir şekilde geçtim. Şimdi buradan hemen vinyetimi de aldım. Yoluma devam edeceğim. İnşallah üç üç buçuk saat sonra Türkiye. Avrupa Birliği'nin en kaliteli, en güzel ülkesi olan Bulgaristan'ın güzel yollarına bakın. La burada inşaat yapıyorsunuz, bari aydınlatma koyun. İnsanlar buradan gelir geçerken kaza yapar, bir yere vurur, ne taraftan gideceğini şaşırır. Yani şuraya yol yapıyorsunuz ama yaptığınıza da pişman ediyorsunuz insanları. İnşallah bu yolu bari yaza kadar bitirirler de yaz sezonunda gelecek olan gurbetçi arkadaşlarımız bu sıkıntıdan etkilenmezler. Aksi takdirde burada hem aşırı bir yığılma olur hem de epey kaza olur geceleri. Bakın ya, hiç, hiçbir aydınlatma yok burada. Çukurlar var, taşlar var, inşaat makinelerinin parçaları yol kenarlarında duruyor. Yani ve burası Avrupa Birliği. Buyurun arkadaşlar, burası Avrupa Birliği ülkelerinden Bulgaristan'ın başkentine giden yol. Şimdi bunları Avrupa Birliği'ne alan Yollar böyle gördüğünüz gibi. Bu iyi hali. Daha bunun devamı var. Daha bunun aşağısı var. Ve ileride gördüğünüz gibi bir de gitmeyen hali var. Ama sorduğunuzda Avrupa Birliği'yiz diyorlar. O yüzden hep söylüyorum, vatanınızın kıymetini bilin. Arkadaşlar an itibariyle Bulgaristan'da kar yağışı tekrardan başladı. Haberiniz olsun, dikkatli olun, iyi yolculuklar. Şu an yolda olan tüm arkadaşlara sesleniyorum. Hakan ben, Kapıkule'ye vardım. Allah'a çok şükür. Bir yolculuk daha sorunsuz, sıkıntısız sona erdi. Bulgaristan kontrolünden geçtikten sonra vatanıma hayırlısıyla giriş yapmış olacağım. Hepinize canım Türkiye'mden iyi geceler.